Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da Uygur, Kazak, Kırgız ve Özbek Türk'ü Müslümanlara yönelik yaptığı zulüm ve insanlık dışı politikalar Amerika Birleşik Devletleri tarafından resmi olarak soykırım ilan edildi. Bu minvalde gerçekleştireceğimiz haber ve analiz programımızın on birinci bölümünde Doğu Türkistan'daki son durumdan yola çıkarak zulmün soykırım ve insanlığa karşı suç olarak tanınması ne önem taşıyor? Yıllardır devam eden soykırımın ülkeler tarafından tanınması neden bu kadar gecikti? A B D'nin soykırımı tanıması diğer ülkelere örnek teşkil edecek mi? Soykırımın tanınması Çin'e nasıl etki gösterecek? Farklı ülkelerde yaşayan Uygur Türklerinin sığınmacı durumuna nasıl katkısı olacak? Soykırımın tanınması Doğu Türkistan davasını nereye taşıyacak? Çin, soykırım ve insanlık dışı suç nedeniyle uluslararası mahkemede yargılanabilecek mi? Bundan sonra atılacak adımlar ve plan, projeler hakkındaki sorularımızı İ H H İnsani Yardım Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Avukat Gülden Sönmez ve Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Nurettin İzbasar'a soracağız. Tüm bunları merak ediyorsanız pazartesi akşamı saat on dokuzda bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri aramızda görmekten kıvanç duyacağız. Ayrıca sesimiz sizlerin de desteğiyle daha büyük kitlelere ulaşacak.